Ben neden buradayım?
Why? What's the purpose of life?
Hayatın gayesi nedir?
Why do I get up in the morning? Why do I even bother?
Sabahları neden uyanıyorum?
And I think I started to ask questions about, you know, the purpose of life, and that led me to start to do a bit of a holy quest.
Zannedersem daha sonra hayatın maksadı hakkında sormaya başladım. Kur'an'ı eve götürdüm ve okumaya başladım.
I started reading it.
Şunun farkına vardım.
Um, what I found was, while reading it, it wasn't as though I was reading a story, it was as though I was reading someone commanding me, you know, someone giving me guidance.
Hikaye okuyor gibi hissetmedim kendimi. Sanki biri bana emir veriyormuş gibi. Biri yapmam gereken şeyleri söylüyormuş gibi hissettim okurken.
And uh, one night I decided to really try and get the spiritual mood down.
Bir gece gerçekten ruhani bir ortam hazırlamaya karar verdim.
I'd lit a candle,
Bir mum yaktım, pencereyi açtım, perdeleri açtım.
I had the window open, had the curtains drawn, you know, I was trying to get that really spiritual feeling.
O ruhani hisleri yakalamaya çalışıyordum. Güzel bir yaz akşamıydı Melbourne'da.
It was a nice summer night in Melbourne, as summer as it can get in Melbourne.
Melbourne'un görebileceği en iyi yazlardan.
And uh, I was sitting there thinking, this is it, you know, this is the night.
Oturup düşünüyordum. Bugün son olması lazım. Bu akşam, o akşam.
I'd been, you know, investigating all the spiritual proofs, all the scientific proofs about the fact that the mountains are the pegs, about, you know, how, how the, the embryo develops inside, uh, you know, the woman, all these amazing proofs, but I still needed that little push.
Bütün ruhani ve ilmi delilleri araştırdım. Dağlara kadar. Bir annede embriyonun oluşumu, bütün bu muhteşem kanıtları gördüm. Fakat yine de ufak bir kıvılcıma ihtiyacım vardı. Sanki bir uçurumun ucundaydım, atlamaya hazırım.
It's like I was on the edge of a cliff. I was ready to jump.
Fakat bir şeyin beni itmesi lazım gibi.
I just needed a push.
İşte oturdum orada.
So I was sitting there, it was very quiet.
Çok sessizdi. Kur'an okuyordum, sonra durdum.
I was reading Quran, and I stopped.
Dedim ki, Allah, bu benim beklediğim vakit.
I said, Allah, this is my moment.
Şimdi İslam'a hazır olduğum vakit. Tek istediğim şey bir işaret.
This is the time I'm about to jump into Islam.
Yalnızca ufak bir işaret. Çok büyük bir işaret olmasına gerek yok.
All I need is just a sign.
Mesela bir yıldırım düşmesi olabilir.
Just a little sign, nothing huge, maybe a bolt of lightning.
Subhanallah, kesinlikle hiçbir şey olmadı.
And subhanAllah, absolutely nothing happened.
Yani şu oldu bile diyecek bir şey olmadı. Şu duvardaki çatlak yeni oluşmuş olabilir diyeceğim bir şey bile olmadı.
And I mean, I couldn't have even said, oh, that was it. That, that creak just then in the wall, that was it. Absolutely nothing happened.
Kesinlikle hiçbir şey olmadı.
I was really disappointed. I was gutted.
Gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım.
I, I was sitting there thinking, this is it, you know, this was my last chance, Islam, and, and I really, I haven't found it.
İşte orada otururken kendi kendime işte buraya kadar. Son şansımdı İslam ve ben onu bulamadım.
I pulled back the Quran, I, I turned back to where I was reading.
Kur'an'ı tekrar elime aldım. En son okurken kaldığım sayfayı açtım.
SubhanAllah, the very next verse on the next page, for those of you who ask for signs, have we not shown you enough already?
Subhanallah. Bir sonraki sayfanın ilk ayeti, içinizde işaret arayanlar için size zaten yeteri kadar göstermedik mi?
Look around you, look at the stars, look at the sun, look at water.
Etrafınıza bakın, yıldızlara bakın, güneşe bakın, suya bakın.
These are the signs for the people of knowledge.
Bunlar ilim insanları için işaretlerdir.
SubhanAllah,
Subhanallah. Kafama battaniyeyi örttüm, uyuyor numarası yaptım.
I threw the doona over my head and I, I pretended I was asleep.
O kadar ki korkmuştum.
I was that scared because I couldn't believe how arrogant I'd been to want my own specific sign when all the signs had been there for me all along.
Bütün işaretler baştan beri etrafımdayken kendi işaretime karşı ne kadar kibirli olduğuma inanamadım. Bu dünyaya sahip olmamız, bu canlıların var olması, bunlar bizim için işaretlerdir.
The fact that we have this world, the fact that there is this creation, these are the signs for all of us.
Ertesi gün karar verdim.
The next day I decided this is it, I'm becoming a Muslim.
Bu kadar. Müslüman oluyorum.